Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz ama telefonum aşağıda kalmış. Hemen onu alıp gelmem lazım. Böyle koyacağım. Anne diye bağırsam acaba? Neyse hadi bağırmayayım. Aşağı inerim. İndik Allah, ben bunu kaldım. Bakımı yapacağım. Pis kıza bakmaya gideceğim. Bakmaya gideceğim bu arada. Telefonum nerede benim ya? Telefonum yok. Telefonumu bulamıyorum. Burada değil miydi benim telefonum ya? Neyse gider bakarım şimdi, bulurum telefonumu. Belki kafede unuttum. Oo, kafede unuttum. Neyse bu pis kıza bakayım. Ne haber pis kız? Ne, beni niye artık geri sevmiyorsunuz? Niye beni bir yere sevmiştiniz? Niye? Niye beni artık sevmiyorsunuz? Bak Bücür. Seni buradan uçururum he. Ya buraya geç. Beni fena yaptırma. Al şunu da. Pis oyuncağını da. Git. Bunu al. Bana ne? Neyse bakımı yaptım. Şimdi yukarı çıkıp üstümü değiştireyim de kafeye gideyim. Telefonumu almaya gitmem lazım. Acil. Çünkü telefonum her şeyden önemlidir. Ne giysem? Bunu giymiyorum. Allah. Şu giyeyim işte. Bu makas niye var? Giydim. Bakımlarımı yaptım. Bakımımı sökeyim buraya koyayım. Hadi ben şimdi çıkmam lazım. Evet. Burada biraz otursam mı? Yok, telefon daha önemli. Benim gitmem lazım. Ah geldim ya. Geldim artık. Ay burayı da kapatın. Burası şeyler için kapatın lütfen. Oh. Ay canım telefonum. Seni her şeyden çok seviyorum. Merhaba kanka. Aa, sen nereden çıktın kız? Nasıl sen nereden çıktın? <laughs> Ben sana bomba bir şey anlatacağım. Tamam dinliyorum kız. Anlat. Bak görüyor musun? Pakize'nin ne oldu? Ay.
Pakize hani var ya bizim sınıfta. Pakize saçlarını ne kadar da iğrenç yaptırmış, fotoğrafa bak, videoya bak. Videosu bile var. Ha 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 ha. İğrenç olmuş değil mi? Bak fotoğraf videosunu açayım. Bak bu. Ay merhabalar arkadaşlar. Ben şimdi saçlarımı değiştiriyorum. Bana bir kesim yapar mısınız? Tamam, yapıyoruz. Veriyorum makasa. İşte yapıyorum. Harika olmuş. Teşekkür ederim. Durun, daha bitmedi. Arka kuyruğu da keseceğim. Nasıl yani? Aha bu şekilde göstereyim size. Böyle çat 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 görünmezsiniz de neyse. Ay teşekkür ederim. Bir kız olarak size çok teşekkür ediyorum. Hayvani bir kızım ben. <laughs> Çok mutluyum. Biraz daha saç stillerine bakmam lazım. Vallahi bu da ben haliyle üzüldüm vallahi. Kafayı yemiş galiba. İğrenç oldu. Kanka arkadan biri bir şey diyor, onu anlamadım da. Neyse, güzel olmuş mu video çektim de arkadan. Ne kadar da güzel kız. Kız gel meyve yiyek. Meyve koymuş buraya. Şimdi bir güzel yeriz kız. Tamam, ben bunu yiyeceğim. Ben de bunu yiyeceğim. Ben gidip şuradan bir sipariş mi versem? Bunu yiyeyim. Çok güzel oldum. Çok güzel oldum. Yeah. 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 Maalesef ki arkadaşlar. Ben dünyamı resetlemek zorunda kalacağım. Niyeyse öyle bir acı çekeceğim. Çekmesin diyorlarsa beğenip abone olur musunuz? Yoksa kendimi resetlerim. Evimi resetlerim. <laughs> Beğenip abone kimse olmuyor diye kendimi yerden yere atarım. Kimse beğenip beni izlemiyor diye gider kendimi resetlerim, silerim. Gider arkadaşımla kavga ettim videosu çekerim. Tabii bunları beğenip abone olursanız. <laughs> Lütfen. Lütfen arkadaşlar. Ben geçen bir YouTuber'ın kanalına baktım. Bakın burada.
YouTuber'ın kanalına baktım. 2 tane videosu var ve 52 abonesi var arkadaşlar. Bana niye? Benim 16 tane videom var. Onu bile geçemedim. 49 abonem var. Kimse abone olmuyor ya. Ya üzülme kanka. Abone olurlar. Bırak şunu da. Bu YouTuber'ı takip etme. Tut şunu elinde. Hadi eve git. Kanka sen de gel. Tamam hadi görüşürüz. Ne görüşürüz? Kanka sen de bizimle geleceksin ya. Ha doğru, versene bana da içecek. <sighs> Tembeliyim. Allah. Yere düştü ama olsun. Özür dilerim arkadaşlar böyle gelen için. Neyse hadi gidelim, görüşürüz. Görüşürüz. Şunu yiyeceğim. Tamam. Ya yiyemiyorum. Neyse hadi gidelim eve, tamam. Kanka hadi gel, yata gittik. Arkadaşlar bunlar yata gitmeye karar verirler ve o sahneler. Evet gel kankacığım. Siz de kimsiniz ya? Merhabalar. Beni tanımadınız mı? Ben sizin okuldan Merve oğlu. O. Kızım sen yine mi buraya geldin? Evet. İğrenç olmuş saçlarında. İğrençsin. Hiç sen saçlarına bakmaya karar verdin mi? Git bak istersen bak. İğrenç değil mi kanka? Aynen kanka. Maalesef buraya iğrençler giremez. Temizlik yapar. Tut şunu temizle. Temizlemeye başla. Tamam temizleyeceğim. Biz girebilir miyiz? Yani girebilir miyiz? O tabii ki de sizin önünüzde saygı duruşu yapmalıyım. Çok güzelsiniz çünkü. Buraya içeceklerinizi, eşyalarınızı koyabilirsiniz. Ben içeceklerimi koydum. Kanka burada ikimiz yatalım mı?
Harbi ya. Ben bunu mu giysem kanka? Bize tatlı ver. Al pizza. Ya ne kadar da güzel. Kanka ben burada yatacağım ya. Tamam ben de burada yatacağım ya. <laughs> Hadi şöyle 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 olmuş, böyle olmuş. Biliyor musun böyle oldu bu gıcık kıza. Ya benim arkamdan konuşuyorlar. Şöyle yüzüme bakıp uygulayayım da belki renklenirim. Belki güzelleşirim. Ha, ne oldu ya? <laughs> Çok çirkin oldum. <laughs> İğrenç olmuşsun. Saçlarını ne sürdün? <laughs> Ben gidiyorum buradan. <laughs> Neyse, iyi ki gitti. Kanka ben içeceğimi de alıyorum, eve geçiyorum. Tamam kanka. Ben de içeceğimi alayım. Ben de gideyim oradan. Ben biraz burada takıl. Tamam ben gidiyorum. Ve bir gün geçer. Sabah olur. Pardon kalmış arkadaşlar. Pardon. Sabah olur. Ne oluyor? Cinler mi periler mi geldi? Ne yapıyorsun? Ne oluyor? Ne oldu? Öldün mü? Alarmmış. Neyse bırakayım. Aa, bugün havuza girecektim. Annem, babam son bir kez havuza gireceğim söyleyeyim. Gel kardeşim, canım sen yat. Kalk kız. Havuza gidiyoruz bugün. Sen al bunu gir havuza. Kapat. Ya daha sabah sabah tuvalete girmemişim. Nasıl ben havuza giyeyim ya? Daha sabah sabah tuvalete gitmedim. Nasıl havuza giyeyim? Abicim gireceksin. Anne kalk. Havuza gireceğiz. Baba kalk. Havuza gireceğiz. Babacım sen mayon yok. Olsun ben kıyafetle atlarım ya. Baba kıyafet verin. Al babam. Tamam giyeyim. Bakayım başka. Aa bak bununla daha rahat atlıyorum. Çok daha güzel.
Benim de mayom yok. Olsun anne. Sormadım neyse bakalım. Sen neyle, ben neyle yaptım kızım? Annem ben sana bir şey bulurum. Senin niye mayon yok anneciğim? Eski evde kal kızım. Ben aldım da. Artık siz alamamışsınız. Düşünmemişsiniz. Neyse bunu aldım işte. Ben bunu atlayacağım. Aa dur, benim şurada bir kıyafetim vardı. Onu atlayayım, o daha rahat. Bununla mı atlasam? Yok. Bu şimdi şişer içinde. Şunu getireyim. İşte getirdim. Yere düşmüş. Şuraya giyeyim ben bunu. Bunu gireceğim. Havuza. Bakın maskemi de takayım. Hadi çocuklar. Tamam ben de giyeyim. Çık odamdan. Ah buradaymış. Bunu giydim. Hadi gelin. Ya daha sabah sabah tuvalete gitmedim. Niye ben böyle kayıyorsunuz ya? Ben uyuyacağım. Ablacığım. Son bir kez gireceğiz dedim. İyi sen gelme ya. Neyse anneciğim onlar gelsin. Babacığım sen yürüyecek misin? Tabii. Ben çok severim. Allah bir gelmiş. Sesinden anladım. Slime'larını bozarım gel. <laughs> Bozma, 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 bozma. Tamam, tamam. Slime'layım. Ben slime'la oynayacağım. Ben slime'la oynayacağım. Ben slime'la oynayacağım. Diğer slime'ını da koyayım. Hadi gel bakalım ablacığım. Şöyle getirdim sana. Bu niye yanıyor ya baba? Baba bu niye burada ayrıcası? Pardon arkadaşlar. Ben bu yer burada takacağım, tamam. Ben saçlarımı niye açmadım ki? Ben de şöyle açayım. Ben biraz burada size izleyeceğim. Kızım sen de onu tak. Saçlarını yapışmasın. Ya Allah. Şimdi bunları çekin. Ben bunları istemiyorum. Stop. Aa, baba nasıl atladın o? Ben de biliyorum kızım. Boğuluyorum galiba. Boğuluyorum. Baba. Baba. Babacığım espri yapma lütfen. Aynen. Alex. Babacığım kalk. Baba. Baba atla zıpla baba. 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 Baba kalk. Baba kalk. Baba kalk. Baba kalk. Baba kalk. Baba kalk. Baba.
Tam Bella, bir şey olmayacak tatlım. Tak şunu da çıkar tatlım. Ne oluyor? Ambulansı arayalım en iyisi. Telefonunu getir. Tam burada. Getireyim. Telefonu aldım. Arıyorum. Tamam. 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 Çabuk gelin lütfen. Tamam. Maalesef Alex Bey hayatını yitirdi. Maalesef hayatını yitirdi, yani öldü. Baba, <laughs> baba. Babama gitme küçük kız. Gitme. Boğularak öldü maalesef. <laughs> Baba, baba. Baba. Gel baba. Baba. Baba, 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 baba. Ne oluyor ya? Başım çatlıyor. Başım çatlıyor benim ya. Kanka babam uyandı, babam uyandı. Ne bunun gerçekleşmesi böyle bir durumda mümkün değil. O zaman siz niye beni çağırıyorsunuz? Sadece adam orada numara yapmış. Niye beni çağırıyorsunuz? Niye, niye, niye? Ben gidiyorum ya. Parasını da öde. Başım çatlıyor. Bundan sonra denize girmek yasak. Sadece yaza kadar. Yatacağım. Öf kızlar ya. Öf kızlar ya. Ne bu ya? Çok korkuttu bizi ya, değil mi? Aynen. Gel birazcık shorts izleyelim. Bunları izleyelim. Bak. Oo, baksana ne kadar da güzel bir video. Çok güzel değil mi? Aşırı güzel. O benim telefonum değil mi? Benimkinin aynısını almışlar. Devam edelim. Bakalım devamını. Devamlarına baktık.
Devamı bu kadar mıymış ya? Ben başka bir şey istiyorum. Neyse. Neyse gel bak başkalarına da geçelim. Bak bu da para verip almış. Para vermiş yani. Normalde yok bizde. Değil mi? Denedik yok. Gel bak buna da. Bak ağaç nasıl yapılır bu videolara da bak. Belki sen oyunu da öğrenirsin. Buna da bak. Bu kadar yeter bence. Çok güzel olmuş. Ne kadar da güzel ya. Ya. Çok güzeller ya. Buna da bak. Ay benim de keşke böyle bir bakım malzemem olsa ya. Ya keşke benim de olsa ya. Neyse gidiyorum anneme sorayım bari. Üstünü değiştirmedin deyip kızar şimdi. Onun en sevdiği takımları giyeyim. Bunu giydim. Gideyim sorayım. Anne. Efendim kızım. Anne bana şunu alır mısın? Lütfen. Bak gösteriyorum. Bir saniye. Nerede telefonum? Bunu alır mısın? Lütfen. Lütfen alır mısın? Şundakilerden bak, ben bu bakım maskesiyle kıyafetini istiyorum. Lütfen anne. Ya lütfen anne. Tamam alırım kızım. Yes be. Yarın sipariş ediyorum. Tamam ben yatıyorum. Ben yatıyorum. Yarın olsun hemen istiyorum. Yattım ben. Tamam ben de yatayım. Neyse ben de yatayım. Ah, geldim sonunda ya sizin. Bir dakika arkadaşlar. Gelin artık ya. Oh, kim geldi ki acaba ya? Sonunda geldiniz. Tamam. Bu ne ki? Tamam. Acaba bu ne?
Çok güzel. Ben zaten hep bunları istiyordum. Na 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 na. O zaman arkadaşlar bu bölümde oynayan bütün oyuncularımıza tebrik ediyoruz. Ve gayet de güzel oynadılar. Bence özellikle en beğendiğim şey bunun saçı oldu. Nasıl bir peruksa. <laughs> Benim de oldu. <laughs> O zaman arkadaşlar tüm ekiple hadi beraber söylüyoruz. Görüşürüz.